Selamlar arkadaşlar, saygılar. Ben Mete arkadaşlar. Bu videomuzda Clash Royale'de on beş kupada maç atacağız ve destem bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi erim olarak pek artı şifrını tercih ettim ve hazırsanız ilk maçımıza, savaşımıza geçelim. Saniye, ses nasıl? Tamam, böyle daha iyi aynen. Ee, şimdi arkadaşlar neye başlayabilirim? Şöyle bir e, savaşlarıyla başlayalım bakalım. Rakibimizin hançer düşesi var, işimize gelir mi gelmez mi göreceğiz. Sen hiç gitme oraya. Ee, neydi ya? Neydi o kart adı ya? Dev bombacı mıydı? Bomb neydi ya? Dur hatırlayacağım. Neyse hatırlayamadım. Tamam, onu pek yapıştırırız. Öne bir şey atsana. Taklayacak. Tertemiz. Tamamdır. Güzel savunduk. bir iki. Şimdi bir savaşlar atacağım. Cadıya karşın. Ee, sonra da bir yaramaz fırlatacağım. <laughs> Fırlatacağım dedim Mete ya. Dans. Aa, yazık oldu. Arkadaşlar bu e, Küçük Prens'in seslencisi var ya. Sürekli karşıma çıkıyor Instagram'da. O Guardian. Bak belki de yanlış attım ha. Ya ilk maçtan kaybetmeyelim lütfen ya. Soldan değişiyoruz. Oy yes sir. Bıç. Aldık şimdi. Bir kere daha var. Bir kere lütfen, bir kere daha var. Hadi be. Gelin şöyle çocuklar. Gel sen şöyle cadı. Yaramızı iskeletle temizledik. Şimdi atağa kalkalım sağ taraftan yeniden. Sağ kalede çekiyoruz. Çektik hatta. Actions to you.
Tamam, sağ, sağ taraf gitti. Şu Evdar Goblin ile pardon yanımıza Evdar Goblin'i tutalım. İyi oyundu. Güm. Evet, ilk maçı almayı bildik arkadaşlar. Güzel oldu. Sandığımız geldi. Hemen açalım. E, bu arada arkadaşlar bir saniye bir şeye bakacağım. iki saat sonra sanırsam yeni güncelleme geliyor arkadaşlar. Bu Elite Joker kartları kalkacak. Onun yerine on altıncı seviye gelecek arkadaşlar. Peki benim kafamda şöyle bir soru işareti var arkadaşlar. Bu bastığımız e, şeyler mesela bunlar on beşinci seviye şu an. on beşinci seviye olarak mı duracak bize yoksa kart e, yoksa seviyesi düşecek mi diye merak ediyorum. E, bir maç daha geçelim. Nınları human insan. Hadi be. Eee Valkyrie atacağım arkadan başlayalım. Sağ, pardon sağ diyorum. Sol taraftan da bir cadı bırakalım. Pekka yapıştıracağım ya. Mega şarjı yoktur umarım veya Pekka yoktur. Ejderhanın kulesi de olmasın. Güzel sondu, bravo. Orada bir baskı kurmuşken bir de domuz büyücüsü yapıştırdım. Bir kere daha var. Sıkıntıdayız ya. Tesla'yı tutabilir miyiz acaba ikisini birlikte? Tuttuk vallahi abi. Güzel oldu. Dans. Bu Pesoel dans arkadaşlar. Bu da normal dans. Ben mal mıyım ya? Sanki direkt kuleye gidiyor. Doğru ya. Şey, e, evet burada. Bak fırına yanlış yere attı. Umarım he, dönmedi ya tüh. Görüyor musun arkadaşlar iki hatayı da? Birinci hatamız e, Valkyrie dibine atmadım. Elektro devin. İkincisi de sola meyilli attım fırını. İşte saçma bir hamle yaptım, belki tutar. Deşiyoruz kuleyi. Bıç. Şşş, sus. Kes sesini.
Tamam, sağ açacağım cadıyı. Hop Pekka yapıştırdı. Hem de elini babalar gibi. Vurma vurma vurma. Tamam sen sağ ben sol alıyorum. Hatta üç taşa gidiyorum. Haydi bakalım. Yok yok gelmiyor gelmiyor, şaka hadi şaka. Lan Pekka bir kere arkaya versen cuk oturacak da. Arkaya bayağı değişik. Ben de ben göremiyorum ekran kayıcısının amblemi yüzünden. Hadi lan üç taşa gideceğim. Koydum kafaya. Ben kafaya koyun o da koydu herhalde. Lan oyun gidiyor. Allah kahretmesin ya. Kendi ellerimi verdim resmen oyunu ya. Yani affedersin ama mal gibi oynadım. Bir savaş daha geçelim, ne yapalım. Birinci maçtan daha aşağı atacağız ve önümüze bakacağız. Bu kadar. Ben orada savun yapsam Ankule'ye mesela Pekka artı Valkyrie veya Pekka artı Cadı ile şu an <laughs> çok fazla şey konuşuyor olabilirdik. Bak yine yapamadım ya. Dön Valkyrie iki. Bir daha dön. Güzel. Hemen bir cadı. Hemen bir yaramaz büyücüyümüze. Şimdi fırın mı alsan diyeceğim evet ya. Bakalım cadıya ne karşılık verecek. Salsana. Teşekkürler diyeceğim. Salmadı. Azıcık vurduk ama yine de ya. Şöyle orta atıyorum. Sağdan bir şey gelirse de onu çeksin. Tamamdır. Fırıncı oyuncu oturacak.
Bir domuz binicisi sol köprüden. Haydi bastır domuz binicisi. Bir. İki. Salla. İyi oyundu. Dans. Bu değil pardon bir. Şşş. Ya arkadaşlar bu oyun o kadar şey cool ki, havalı ki. Şuna bak ya. Şşş. Bir yıldız verdi ya. Ya altın ver kardeşim, altın ver. Bir maça daha geçelim. Ay, uykum geldi. Allah billahi uykum geldi. Arkadaşlar ben videoyu sabahları çekiyorum. Hatta sabah kahvaltıdan sonra çekiyorum direkt. sekizde kalkıyorum. E E E Ya domuz birincisi yanlış attım ya. Vallahi billahi çok uykum geldi. Bir yatakta çekiyorum arkadaşlar videoyu. İyice uyku bastı. Şöyle dik oturayım da bari. Daha iyi odaklanayım. Şöyle Allah kahretmesin. Yetişmeyecek ki şeyde. Tesla. Neyse arkadaşlar o yüzden bir tık daha az vurdu. Sanırsam öyle oluyor, evet. O böyle. Hop. Hadi kuleye vur, kuleye vuramayacak ki. Hasar takası önünde alır fakat ben kazanacağım. Yani bir domuz birincisi. Vurduracak. Güzel. bir. iki. Güzel güzel güzel. Hasar takası önünde hala arada üç yüz can fark var. Buranın evrim dönmesi bir e, döngü daha kalmış. Yok ya, Valkyrie atacağım. Bir an canım atsam yoksa pek atsam diye düşündüm de. Allah almasın seni, tamam mı? Tövbe tövbe ya. Ulan ben yapacağın işin Mete. Son kırk yedi saniye.
Gümbür gümbür geleceğim. Bu sefer Tesla'yı ya da yok. Yine fırın koyacağım. Of. Şerefsin ya. Bir hata yüzünden ne oldu görüyorsunuz işte arkadaşlar ya. Telafi çok maalesef o hataların. Ya bir Tesla yanlış attık diye kaybettik ya. Nasıl bir şey midir bu ya? Bir maça daha geçelim. Şu ortadan bir Pekka dikelim. Bir de ona fırını destekleyelim. Ya çok vurdu beni. Ulan. Haydi bastır bastır bastır. Bak yine yanlış yere attım. Allah kahretmesin. Of. Seveceğim yapacağınız işi ya. Üf. Gelin çocuklar ortaya şöyle. Tamamdır, tertemiz ettik. Son on dokuz saniye, iki süre. Şimdi arkadaşlar öyle bir hamle yapacağım ki üç saat çekeceğim diyeceğim, biraz hayal gibi duruyor. Ananın avradını, ananın avradını. Tamam, sakinim, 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 sakinim. Allah kahretmesin ama böyle işi ya. Son kırk saniye acayip bir şeyler yapmam lazım.
Haydi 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 haydi. Çift Pekka yapalım. Şu an çok büyük bir risk alıyor. Benim Pekka işi kurtaracak. Umarım gerçi bütün kartlarını gördük mü ya? üç taç, yes. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, yani şunu açalım bir de. Hissediyorum altın çıkacak. altı yüz elli altın hatta. Kartopu verdi. E, neyse arkadaşlar, bu videodan kul olsun. Buraya kadar izlediğiniz yeniden çok teşekkür ederim. Aynı şeyi niye diyorsam. E, kanalıma abone olup yorum bırakıp e, bir saniye. Kanalıma abone olup yorum bırakıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.